Kıymetli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Son günlerde tarihi kan ve gözyaşı üzerine kurulu emperyalist ırkçı Amerika'nın sözde soykırımı kabul etmesi üzerine bugün Kahramanmaraş'ımızda bulunan ve Ermenilerce Kurtuluş Savaşı yıllarında hunharca katledilen şehitliklerimizin huzurundayız, kabristanındayız. Bildiğiniz üzere Kahramanmaraş birçok Ermeni'nin yaşadığı, yüzyıllarca Kahramanmaraşlı atalarımızın onlara ev sahipliği yaptığı bir şehirdir ve bizler de onların torunlarıyız. Ancak 1915 olayları olarak belirtilen günlerde Kahramanmaraş'ımız Ermenilerin ne yazık ki büyük katliamlarına, büyük mezalimlerine ev sahipliği yapmıştır. Ve hatta Kahramanmaraş'ta yaşanan bu olaylardan sonra Ermeniler bu günleri kahramanlık olarak nitelendirmiş ve başka şehirlerde yapmış oldukları zulümleri bugünleri anarak, bugünlerden ders alarak hareket etmişlerdir. Hemen birazcık detayına girmek gerekirse, bugün huzurlarınızda Kahramanmaraş'ımızın Ermenilerce katledilen binbaşı Hacı Mehmet Bey'in ve onunla beraber hareket eden katliamları araştırmak üzere görevlendirilen 6 tane erimizin kabristanındayız. Biliyorsunuz Kahramanmaraş'ta birçok Ermeni'nin yaşadığından bahsettik. Kahramanmaraş'ta yüzlerce kadının karınları deşilmek suretiyle, çocukları kuyulara atmak suretiyle birçok kadına, kendini koruyamayan çocuklara ve insanlara çok büyük zulümler gerçekleştirilmiştir. Ancak bunlar göz ardı edilerek, tarihin sayfaları araştırılmadan, Türkiye Cumhuriyetimizin açılmış olan arşivleri hiçbir şekilde kontrol edilmeden, tarihçilere sorulmadan bugün bir siyasi çıkar olarak emperyalist tavırlarını ortaya koymak adına Amerika tarafından, sözde başkanı Joe Biden tarafından 1915 olayları gerçekliği yansıtmayacak bir şekilde soykırım olarak, sözde soykırım olarak nitelendirilmiştir. Biz bu soykırım olayının kabul edilmesini şiddetle kınıyoruz. Olayların yaşanmış olduğu topraklardan sesleniyoruz. Burada bir katledilme, bir soykırım kesinlikle olmamıştır. Eğer bir soykırımdan bahsedilecekse, eğer bir zulümden, eğer bir kandan, eğer bir gözyaşından bahsedilecekse ancak ve ancak Kahramanmaraş halkına ve Kahramanmaraş'ta yaşayan halka Ermenilerin gerçekleştirmiş olduğu soykırımdan, Ermenilerin yapmış olduğu mezalimden bahsedilebilir. Bu vesileyle Kahramanmaraş'tan, olayların tam göbeğinden sesleniyoruz. Bu bildiriyi, bu katliamı, soykırımı tanıyan tüm devlet başkanlarına Kahramanmaraş'tan sesleniyoruz. Buyurun gelin, olayların bizatihi yaşanmış olduğu, şehitliklerin bulunduğu Kahramanmaraş'a gelin ve gerçek olayları saptırmaktan vazgeçin.